Herkese selamlar. Ben sizlere bugün Elazığ'da e, tuttuğum bazı isimlerden bahsedeceğim. Dün şartlı birlerde e, kendi çapımızda başarılıydık. Evet, yüksek A G F'li isimler kazandı ama altıncı koşudaki şart bir ayağında maalesef e, ben kendi adıma diyorum on bir sekiz yazmıştım orayı. on bir sekiz geçmiştim. sekiz numara e, Mahmut Ünlü değil de Ferit Yardımcı olsaydı ya da farklı bir jokey olsaydı e, rahatlıkla üç dört boy önde kazanırdı. on bir numarayla oyun bulanların biraz da şansı yaver gitti. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Benim kurgu bankom Trader'dı. Trader'dan maalesef kaybettim. Yani geniş kuponlarda Beyazıt'tan bende yoktu. Yani bana sığmadı Beyazıt'tan. Benim kendi kurgum maalesef dörtte kaldı ama Beyazıt'tan olsun, Trader olsun bu atla. Yani Trader gelseydi bende çok kupon çıkacaktı ama yani Trader gelmediği için biraz da Mehmet Şakir'in gereksiz beklediğini düşünüyorum. Yani bu atın ilk kez binen bir binici olsa diyeceğim ki kardeş sen ilk kez bindin, atı tanımıyorsun. Abi sen bindin bu ata. Senin atın geç hızlanan bir at. Sen bekliyorsun. Ya yarışı kazanan Atom Cemil binlerin orada başladı çalışmaya, sen bekliyorsun. Abi neyi bekliyorsun? Virajın orada geldin, iki atın arasına girmeye çalıştın. E zaten orayı adam geldi lak etti, kapattı, gittin dışına dolandın. Yani biraz da yarış şansı kesinlikle ee, sizden yana olmadı mı olmuyor abi. İstersen yirmi beş ganyan, elli ganyanları bul. Yani son ayak sekiz numara çok tutuyorum. O kadar da inanıyorum. Ses kaydı attığımda altını üstünü çizdim son ayak sekizin. İkili de oynadım kendi adıma. on üç mü on beş mi? on üçün arkasını oynadım. sekiz vardı arkasında ama on beşi Gülalları katmadığımız için, yani öne katmadığımız için ikili de maalesef oradan gitti. Ee, kısa bir duyuru yapacağım. Yani ben bugün Elazığ ile ilgili size tuttuğum bazı isimlerden bahsedeceğim. WhatsApp kanalı açtık. Yani biz gün içerisinde oradan ikili olsun ya da bahis öneri olsun, dikkat listesi olsun. Ya buraya bazen yüklediğim videonun dışında da hareket edebiliyorum. Çünkü çıkan at oluyor ya da yarışın gidişatı değişiyor. Ama buraya müdahale edemiyorum. WhatsApp kanalımın linkini de bırakacağım. WhatsApp grubumuzla alakalı e, numaramı da bırakacağım. Bilgi almak isteyen ve detaylı videoları ben her gece sekmeden, yani çok ultra bir durum olmadığı sürece e, gruba yüklüyorum. Detaylı bilgi için sıfır beş yüz otuz yedi yüz yirmi dört seksen dokuz otuz iki nolu telefona mesaj atıp bilgi alabilirsiniz diyorum. Sizlere yorumlarıma başlıyorum. Şimdi birinci altılı ganyanın ilk koşusu, ilk maiden zor bir koşuyla başlıyor bana göre. Yani burada ben küçük bir kurgu yapacağım diyenler, Ya ben böyle çok yüksek oyun oynamıyorum. yüz elli iki yüz. Keyiflik abi, gelir gelir gelmez gelmez sıkıntı yok diyenler, risk alacağım diyenler beş numaralı İnci Gülüm'le risk alabilirler. Şimdi baba Dede Seydo, anne Cengiz Gülü. Yani bu ekibin atları genelde ön tarafa hamle yapan orijinler veriyorlar. İshak Yavuz da zaten maşallah var, gidiyor. Ee, hiç pek gitmeyen atla da kaçıyor. Zaten tam onun sevdiği şeyler. Bu atlı startla birlikte liderliği alırsa durmayabilir. Keyifli kuponlar bu atı tek atabilir. beş numaralı İnci Gülüm. Ama ben buraya at yazacağım diyenler buraya çok at yazması lazım. Yani ikinci telaffuz edebileceğim net bir at yok. Yani ben muhtemelen birinci altılı ganyanı kısa tutacağım. Böyle küçük falan tutacağım. O yüzden beş numaralı İnci Gülüm mutlaka olsun. Risk almak isteyenler, ama böyle ultra büyük şablona risk alınmaz. Yani elli, yüz, yüz elli, iki yüz liraya risk alınır, onu da belirteyim. Günün ikinci koşusunda yine İshak Yavuz diyeceğim. beş numaralı Alanyalı. Bu, bu atın ben startla birlikte liderlik hamlesi yapmasını bekliyorum. Yani son koşularında ekip Antalya'daydı. Şimdi tekrardan Elazığ'a geldiler. Elazığ'da yarış hayatına kazanarak başlamış ve bin altı yüzde kazanarak başladı Alanyalı. Biraz yarış hayatına geç başladı. Şimdi bekleyen atların bolluğu. Altı at koşuyor ama Seko arası var. Olgun adam bekliyor. Kral Cevher'i bekleyecektir. Yani Alanyalı'dan alacağını düşünmüyorum liderliği. Hafta sonu bekleyecek. Artıkoğlu'nun da zaman zaman start problemi var. Ben liderliği alacak bir Alanyalı bir beyaz bayrak ayna izletebilir. En azından yedili plası için risk edilebilir. Onun altını kısaca çizim. Ee, günün dördüncü koşusunda ben dört numarada King Batur tarafındayım. Yani demin bahsettiğim Alanyalı ekibinin farklı atı. Mehmet Taşkaya orada binmeme sebebinin ben kiloyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani muhtemelen Alanyalı'ya da binerdi. Evet, İshak Yavuz da bu ekibin atlarına biniyor ama orada o binmiş, burada bu binmiş. King Batur yani eski King Batur değil tabii ki de ama son koşullarına göre en azından yarış gördü. Tecrübe kazandı, en azından o dinçliği daha doğrusu atlı üzerinden King Batur. Şimdi yarışa bakıyoruz. Süratli iki tane at var. Biri kulvar avantajıyla Kurtuluş Anadolu, biri bağlasan durmayacak olan sekiz numaralı King of the City. Bunların arkasına bekleyecek. Böyle üçe dörde kalacak bir King Batur etkili olabilir. Mutlaka King Batur oyunlarınızda olsun. Geçen hafta bizi beşte bırakan bir on numaralı Prince of Dubai var. Günün beşinci koşusunun on numara Prince of Dubai'den bahsediyorum.
Geçen hafta ikinci oldu. Yetem Hasan sağ olsun. Biraz baskı pres, baskı pres, baskı pres yaptı. Gökçe Ana yapabilecek hiçbir şey yoktu artık o saatten sonra. Yani burada kaç at yazıyorsanız yazın, on numaralı Prince of Dubai mutlaka oyunlarınızda olsun. altıncı koşuda bir numaralı dört Nal Bey'i mutlaka oyunlarınızda olsun. Ya bu grup zor, yani şöyle diyeyim, birbirlerine uygun şartlarda geçiyorlar. Şimdi Kaan Hakan ve Yol Kıran bence Allah ne verdiyse gidecekler. Yani geçen bu Yol Kıran gitmedi ama Necmi Altın gitmedi. Bugün Yusuf Cengiz gider yani. Yusuf Cengiz beklemez. Kaçıyorsa kaçar. Kaan Hakan da beklemeyeceğini düşünüyorum ki beklediği yarış yok kolay kolay. Ya bu yarış onların hemen arkasında gidecek bir dört nal beyine yarayabilir. Altını çiziyorum. Zor bir koşu. Yani bir at öneriyorum. Bu şekilde belirtmiş olayım. Dediğim gibi kurgumun tamamı WhatsApp grubumuzda ücretli bir şekilde paylaşılacaktır. Bilgi almak isteyenler sıfır beş yüz otuz yedi yüz yirmi dört seksen dokuz otuz iki nolu telefona mesaj atabilirler. WhatsApp kanalımızın linkini de aşağıya bırakacağım. Ona ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Bol şanslar diliyorum.